Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nikâh akdinin hükmü, nikah akdi sahih olmaz ancak velisi ve iki adil şahidin şehadetiyle sahih olur. Nikahta veli ve şahitlerde aranması gereken şartlar. Nikahta veli ve şahitlerde aranması gereken 6 şart vardır. 1. Müslüman olmaları, gerek veli gerek şahitler olsun bu şart aranır. 2. Baliğ olmaları, 3. Akıllı olmaları, 4. Hür olmaları, 5. Erkek olmaları, 6. Adaletli olmaları. Ancak zimmiye bir kadının Müslüman bir erkekle evlenmesinde nikah akdinde velinin adaletli olması aranmaz. Bir de cariyenin nikahı için efendisinin adil olması şartı aranmaz. Velide evla öncelikli olanlar, velide evla öncelikli babadır. Sonra dede, babanın babası, sonra ana ve babaları bir olan kardeş, sonra babaları bir olan kardeş, sonra ana ve babaları bir olan kardeş oğlu, sonra babaları bir olan kardeş oğlu, sonra amca. Sonra amca oğlu ve bu tertip üzere devam eder. Eğer bunlardan hiçbiri yoksa onun en yakını onu azatlayan efendisidir. Sonra o efendiye yakın olandır. Bu zikredilen tertip üzere yoksa ki sonra onun velisi hakim olandır. İddetli bir kadının daha iddeti bitmeden o kadına açık bir şekilde evlenmeyi teklif etmek caiz değildir. İddeti biten bir kadına evlenmeyi teklif etmek caizdir. Kadınlar nikahlamak bakımından iki kısım üzeredirler. Bir dul olan kadın, iki bekar olan kadın. Bekar olan kadının evlenmesi, bir bekar olan kadına gelince o kadının babası yoksa dedesi ona zor kullanarak onu istediği kişiye verip nikahlayabilir. Dul olan kadının evlenmesi ise dul kadına gelince ona zor kullanarak onu evlendiremez ancak baliğ olup izin verdikten sonra onu evlendirebilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.